Arkadaşlar herkese merhaba. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'ne sözleşmeli personel alımı yapılacak. Hayırlı olsun şimdiden. Hemen detaylar için bakmış olalım. Burada yüz yetmiş bir adet tekniker ve otuz bir adet de yine mühendis pozisyonlarına kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle alım yapılacak. Hayırlı olsun şimdiden. Tabi şartlarınız uyuyorsa kesinlikle bu ilanı kaçırmıyorsunuz. Eğer şartlarınız uymuyorsa diğer tüm alımlar adına kamu alımları kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel tabi alımlar adına yeterli olacak. Tabi aynı zamanda yine burada genel veya özel şartlar da taşıyor olmanız gerekiyor. Genel şartlar için detaylara bakmış olacaksınız. Özel şartlar için hemen burada bakmış olduğumuzda tekniker unvanı için iki bin yirmi iki yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle ve P doksan üç puan türünden esas alınacak. Mühendis için ise yine iki bin yirmi bir veya yirmi iki yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas alınacak ve P üç puan türünden asgari yetmiş ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Bunun haricinde yine arşiv araştırmasından olumlu olmanız ve, e, bu görmüş olduğunuz tablo itibarıyla ve bölümlerden şartlarınız uyması halinde başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız özel şartlar itibarıyla. Sözleşmeli tekniker için bakmış olduğumuzda burada Tapu Kadastro Meslek Yüksek Okulu, Tapu ve Kadastro ve Tapu Kadastro bölümlerinden mezun olmanız ve birim olarak da tapu müdürlüklerinde çalıştırmak suretiyle. Bunun haricinde mühendis alımı için bakmış olduğumuzda jeodezi ve fotogrametri mühendisliği veya jeodezi ve haritacılık mühendisliği veya harita mühendisliği ya da geomatik mühendisliği şeklinde yine mezuniyet itibarıyla şartları taşıyor olacaksınız. Ve kadastro müdürlüklerinde yine birimlerinde çalıştırmak suretiyle alım yapılacak. Ve bu şekilde yine üç ila yedi Temmuz tarihleri arasına kadar başvuru işlemlerinizi E-Devlet platformu kariyer kapısı portalı üzerinden elektronik ortamda başvuru yapıyorsunuz. Yine bunun haricinde şahsen posta veya diğer yollarla yapılan müracaatlar da kesinlikle kabul edilmeyecek. Ve bu şekilde tabi başvurular değerlendiriliyor ve atama içinde bakmış olduğumuzda yine K P S S puan sıralaması en yüksek adaydan başlamak suretiyle yerleştirme işlemleri yapılacak. Ve asıl olarak atanmaya tabi hak kazanan aday sayısının iki katı aday da yedek aday da belirlenmiş olacaktır. Tabi burada yine yapılacak, e, arşiv araştırması kanunu sonucu olumlu olmanız halinde atama işlemleri, e, hak kazanmış olmak suretiyle yapılmış olacak veya başlatılmış olacak.
Ve bunun haricinde yine atanmaya hak kazanıp süresi içerisinde başvurmayan, feragat eden, ataması iptal edilen veya göreve başladıktan sonra herhangi bir nedenle kurumdan ayrılan yerine yedek olarak e, belirtilen adayların ataması sırasıyla yapılacak. Ve il bazında yine e, tablo içinde mühendis veya tekniker içinde bakmış olalım. Burada ataması yapılacak mühendisler için e, bölge veya il bazında tabi tabloyu incelemiş olacaksınız. Ve atama yapılacak yine il bazında pozisyon sayısı da karşısında yer alıyor. Ve bakmış olduğumuzda Elazığ, Gaziantep, Hatay ve Şanlıurfa olmak suretiyle toplam otuz bir adet mühendis alımı yapılacak. Yine bunun haricinde tekniker alımı için de tabloyu incelemiş olalım il bazında. Evet, bakmış olduğumuzda burada yine ataması yapılacak tekniker içinde Adana, Antalya, Edirne, Elazığ, Gaziantep, Hatay, İstanbul, Kayseri, Konya, Şanlıurfa ve bu şekilde Van toplam yüz yetmiş bir adet yine tekniker alımı yapılacak. Hangi pozisyon adına tabi başvuru yapıyorsanız detaylı bir şekilde hangi ile veya e, birime başvuru yapıyorsanız karşısındaki pozisyon sayısı adedince detaylara bakmış olacaksınız. Bu şekilde umarım tabi sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Eğer sizlere yönelik bir ilan duyurusu değilse lütfen diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel alımlar adına tabi yeterli olacak. Ayrıca lütfen bu videoyu da beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Lütfen kanalı, sayfayı da destek olmayı ve takip etmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.